Yarışımıza hoş geldiniz. Bu sefer kırmızı balonumuz var. Tamam mı? Mavi balon için yarış başlasın. Hazır mısın?
Hazırım.
Üç,
Üç,
iki,
bir,
sıfır, başla.
başla.
Alamaz. Alamaz. Kerim benden önde gidiyor. Alamaz. Alamaz. Hayır. Hayır. Hadi koş.
Hayır.
Kaç. Gel buraya. Ya alamaz. Kerim kazandı. Gel sana mavi balonunu vereyim.
Hadi, hadi.
Arkadaşlar Kerim. Mavi balon. Kaç kaç kaç. Mavi balonun sahibi. Arkadaşlar biz size göstereyim mavi balonumuzu, bu şekilde bir mavi balon. Mavi balonumuzun sahibi Kerim Anadolu. Şimdi pembe balon için. Tamam mı? Bakalım kırmızı balonun sahibi kim olacak? Neyse gel. Pembe balon için bunu bırak. Yarış yapacağız, ondan sonra geri alacaksın. Tamam. Hazır mısın?
Hazırım.
Üç,
Üç, iki,
iki, bir. Dur, bir dedim.
bir,
Başla.
başla.
Arkadaşlar şu an benim kazanmam. Şundan bir yandan Kerim'i çekmem lazım. Şöyle. Ben kazandım zaten. Kerim de geldi. Bıraktım. Evet Kerim hadi gel. Pembe balonun sahibi kim oldu Kerim? Pembe balonu kim kazandı?
Bu,
Kim kazandı? Gel. Kim kazandığını söyleyeceğim. Gel. Gel. Bu gördüğünüz pembiş balonun sahibi Derin Nazar Anadolu.
bu, bu.
Kırmızı balonun sahibi sen değilsin şu an. Ben de değilim. Bakalım kim olacak Kerim. Gel. Gel hile yapmadan, tamam mı? Burada dur. Tam burada. Ben şöyle gideyim. Hazır mısın?
Hazırım.
Üç. Hayır gel buraya. Gel buraya. Gel gel uyanık. <laughs> Üç.
Üç, iki,
İki. Bir. Başla. Koş. Koş.
Arkadaşlar ben hile yapmıyorum şu an. En hızlı modum bu değil ama Kerim önümde <laughs> benim önümü keseceğim. Hadi. Hadi çok az kaldı. Hayır. Kerim oldu. Gel sana, sana kırmızı balonu vereceğim. Of arkadaşlar, kırmızı balonu çok istiyordum ya. Kırmızı balon da Kerim'in oldu. Kerim, kırmızı balonla ben de oynayabilir miyim?
Hayır.
Aa, niye? Ama pembe balon benim. Hayır, sen oynama. Hayır. Bu benim. O senin. O ve o senin. Bu benim oldu.
Abi.
Yarın tekrar görüşürüz arkadaşlar. Yarın kırmızıyı ben kazanacağım. Maviyi de, pembeyi de, hepsini.